Herkese merhaba. Kolay bir şöbiyet yapalım mı? Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı toz şekere üç su bardağı suyu koyup kaynatıyoruz. on üç dakika kaynadıktan sonra altını kapatıp bir tatlı kaşığı kadar limon sıkıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz şerbetimizi. bir su bardağı iri çekilmiş cevize iki yüz gram kaymak ekleyip karıştırıyoruz. yüz gram tereyağı veya margarini eritiyoruz. Eridikten sonra içerisine bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyoruz. iki kat baklavalık yufkayı tezgahımıza seriyoruz ve biraz yağ ekliyoruz. Daha sonra üzerine iki kat baklavalık yufkayı ekliyoruz ve tekrar yağımızdan sürüyoruz. Her iki kattan sonra yağ sürerek on altı kat baklavalık yufkayı üst üste koyuyoruz. Son iki kat baklavalık yufkamızı da yerleştirdikten sonra üzerine yağ sürmüyoruz ve artık kare dilimliyoruz baklavalık yufkalarımızı. otuz kare elde ettim ben. Her bir karenin içerisine bir çay kaşığı kadar hazırlamış olduğumuz kaymaklı cevizden koyuyoruz. Üçgen şeklinde katlıyoruz. Tabanını yağladığımız dikdörtgen borcama bu şekilde yerleştiriyoruz. Kalan yağımızı da üzerine döküyoruz. Yağı fırça yardımıyla iyice yedirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında kızarana dek pişiriyoruz. Tatlımız pişti. beş dakika bekliyoruz. beş dakikadan sonra soğuk şerbetimizi üzerine döküyoruz. Tatlımız şerbetini çektikten sonra istediğimiz gibi süslüyoruz. Yapılışı çok basit, çıtır çıtır, çok lezzetli bir tatlıdır bu. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.